Merhaba arkadaşlar, bugün videoyla karşınızdayız. Ben Batuhan, yanımda Yusuf var. Yusuf, sesli konuş.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün bir duyuru videomuzla karşınızdasınız. Bugünkü konumuz duyuru ya. Adı üstünde. Şöyle bir tane kanal oluşturduk. Bu benim önceki kanalımdı. Gördüğünüz üzere. Hem kanallarımızı da göstereyim. Oyun Evreni Yusuf'un kendi kanalı arkadaşlar. Daha hiçbir videosu yok. Bir dakika bakalım. Lan bu ne? Beğendiğim videolar var. Yusuf, beğendiğim videolar var da. Görüyor musun? Bu video. <laughs> Neyse.
Oğlum o şey yaptım lan.
<laughs> Kanka. Tamam, benim kanala geçecek hemen. Ben ismini yazmaya üşeniyorum. Batuhan Keskin Gaming TR de. Ben şöyle yazayım.
Oğlum hemen çıktı lan zaten, ne üşeniyorsun.
Şöyle Batuhan Keskin yazıyorsunuz arkadaşlar, bu kanal. Tıklayalım. En son Entity ve Herobrine yapımını atmıştım arkadaşlar video olarak. Yusuf, sen biliyor muydun Entity 303'ü?
Hı.
Herobrine'den daha güçlü.
Aynen.
Bu da kazandığım videolar falan filan yani.
Batuhan skin videosu da mı attın ya?
Hayır ya, hangi karakteri kullanayım diye.
Ha.
Yeni bir tane karakter buldum. Barış oyunda özleniyordum da neyse. Geriye gelelim. Geriye gelelim. Şurada resmi değiştireceğiz arkadaşlar. Son olarak da bu kanal ortak aldı Yusuf'la birlikte diyecek bir şey yok.
Aynen.
Videolar sık sık gelecek. Online oyunlar olacak. Minecraft belki gelebilir. Yani Minecraft oynarsak tek kişilik oynayacağız ya da çift kişilik internet kafeden birkaç dakikalık komik anlarımızın videosunu çekebiliriz. Hani Minecraft Vine'ları falan olur ya arkadaşlar. Onu çekebiliriz. Animasyonları ya Yusuf'larda çekeceğiz ya bizde arkadaşlar. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakınız.
Bay bay.